MKYK değerli üyelerimiz, dışarıdan gelen misafirlerimiz var, sayın milletvekillerimiz var. Hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Müsaadenizle evrensel, dünyanın en büyük sorunu, çözmemiz gereken bir sorun, göç, göçmen, bunlarla ilgili neler anlatmaya çalışsak gerçeği tam anlamıyla anlatmış olabiliriz mi diye şüpheleniriz. Anlatamamanın üzüntüsünü yaşarız. Çok basitçe nedir göç? Aslında dünyanın tarihiyle hemhal olan, bir beraber olan bir kavram. Dünya döndükçe olabilen bir kavram, göç. İnsanların ekonomik, sosyal, siyasal, savaş, siyasi istikrarsızlık, yani toprağından, bulunduğu yerden başka bir yere gitmek durumunda hissedilen o evrensel ada ve evrensel eyleme biz göç diyoruz. Ve hemen kategorik hale getiriyoruz bunu. Düzenli, düzensiz göç diyoruz. Düzensiz göç, ülkeye girişi, kalışı, çıkışı, yasal olmayan bunların tamamı veya bunlardan biri düzensizse, yasal değilse düzensiz göç diyoruz, göçmen diyoruz. Eğer ülkeye girişi, kalışı, çıkışı ve ülkede çalışması bunların tamamı yasalsa ona da diyoruz ki bu düzenli bir göçmen. Az önceki giriş ve videomuzdan sonra dünyada değerli arkadaşlar 300 milyon göçmen sayısı var. Büyük bir sayı. Bunun Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği diyor ki zorla yerinden edilenler o 300 milyonun içerisinde 123 milyon, yine 47 milyon koruma altındakiler ve göçe kaynak olan ülkelerin göçe hedef olarak nerelere gittiğiyle ilgili bir dünya haritası üzerinde şemamızı görüyorsunuz. Şimdi ülkemizde düzenli göçmen sayısı bugün itibariyle nedir? Dün gece bu rakamları güncelledik. Bakın 4 milyon 437 bin düzenli göçmen var. Türkiye'deki toplam yasal kalış hakkı olan yabancılar, bunun kırılımı 3 milyon 103 bin geçici koruma altındaki Suriyeliler, 1 milyon 109 bin ikamet izinli, 224 bin uluslararası koruma. Proaktif insani bir dış politika izliyor Sayın Cumhurbaşkanımız hükümetlerinde geldiği günden beri biz 95 ülkeyle vize muafiyeti uyguluyoruz. 105 ülkeyle vizeye tabi, parantez 58'i ön izin yani istizan, yani oradaki Büyükelçilik, Konsolosluk, Göç İdaresi Başkanlığımıza diyor ki Size soruyoruz, bunun düzensiz göç riski var mı yok mu? Siz söyleyin, biz ona göre hareket edelim demesinin adı istizan. 58 ülke. Burada ilk defa söylüyorum bunu. 3 milyon 103 bin Suriyelinin 729 bininin adresinde bulunmadığı, beyan ettiği adresinde olmadığını gördük. Ve 90 gün süre verdik. Onlara Türkçe, İngilizce, Arapça uyarı gönderdik. Dedik ki, madem bizim ülkemizde yaşıyorsun, şu adresini güncelle, bak geldim seni göremedim. 90 gün sana süre veriyorum. 90 gün boyunca ben sana hizmet etmeye tekrar devam edeceğim. Ama 90 günü geçtikten sonra ona 2 ay daha süre veriyoruz. Ona vermiş olduğum tüm hizmeti askıya alıyorum. Onun adına teknik tabirle askıya almak. Askıya aldığım zaman bizden hiçbir şekilde hizmet alamaz. Okuldan faydalanamaz, sağlıktan fayda hiçbir şekilde. Bahsetmiştim girişte. Düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığıyla mücadelemizin ilkelerini Sayın Cumhurbaşkanımızın bize vermiş olduğu, hükümetlerimize vermiş olduğu talimatın ne olduğunu yukarıda yazıyor. 5 basamakta biz kaynağında çözmek. Yani gelmeden biz 3 harekat düzenledik Suriye'nin kuzeyinde. Niye yaptık bunu? Oradan bize göç geliyor. Oradan gelen göç az önceki sayıyı verdik. Ama artık gelmiyor. Almıyoruz. Orada onlara biz güvenli bir ortam, adı üstünde güvenli bölge oluşturduk. O güvenli bölgede değerli dostlarım 4 milyonun üzerinde insan göç potansiyeli bize doğru gelirken orada durduruldu. Ve orada hayata idame ettiriyor. Ve aynı şekilde birazdan da gelecek 678 bin 2016'dan bugüne de o bölgeye güvenli, gönüllü, güvenli, onurlu dönüş yapıldı. Sınır dışı etme kararı bulunan yabancıların tamamını idari gözetim altına almıyoruz. Yani geri gönderme merkezine götürmüyoruz. Terke davet denen bir yöntemimiz var kanunda. Diyoruz ki kamu düzeni güvenliği açısından sakıncası bulunmayan, yasal kalış hakkı sona ermiş olanlara 15-30 gün, maksimum 30 gün ona diyoruz ki gel git buradan. Ama bu verdiğimiz şey yapmazsan düzensiz göçmen haline gelirsin ve geri göndermeye göndeririz. Böyle bir yöntemimiz var. 2019'da yasalaşan bir yöntemimiz daha var. İdari gözetime alternatifler. Belirli adreste ikamet et, evrakların tamam olunca ben seni tekrardan göndereceğim diyoruz ve bu süre içerisinde bildirimde bulunma. Bugüne kadar da çıktığından beri de 32 binin üzerinde bununla ilgili işlem yaptık ama diğer alternatiflerle ilgili sayılar çok daha az. Devam edelim.
Geri gönderme yasağı, bakın insan hakları ile ilgili nasıl bir mevzuat tabanımız olduğunu görün. İşkence, yani göndereceğimiz zaman biz eğer o yabancının işkenceye, insanlık dışı, onur kırıcı, ceza, muameleye tabi tutulacağını, ırkı, dini, tabiyeti, belirli bir toplumsal gruba mensubiyeti veya siyasi fikirlerinden dolayı gittiği zaman zulüm görecekse basitçe onu biz göndermiyoruz. Peki bunu neye göre belirliyorsunuz? Hariciyemiz var, dışişlerimiz var, Milli İstihbarat Teşkilatımız var, menşeine bakıyoruz. Yani olay bir bütüncül olarak bakıyoruz. Hep beraber ağız birliği yapıyoruz ve diyoruz ki bu oraya gidemez. 25 şehrimizde 32 geri gönderme merkezi, yani idari gözetimi yönettiğimiz yer var. 18.870 kapasitemiz var. Tüm Avrupa Birliği ülkelerinin kapasitesinden daha fazla bir kapasitemiz var ve standartlar bu. Ve burada umuma açık olan yer, yani mahremiyetin dışında olan yerlerin tamamında kamera sistemi var. Ve bunlar geriye dönük en az 60 gün kayıt altında. İkamet izinleriyle ilgili olan süreci yine Göç İdaresi Başkanlığı'na az önce uluslararası öğrencilerde olduğu gibi gelip sıraya girmelerini istemiyoruz. Aslında bizim sistemimiz ekrandan randevu alma üzerine kurulu. O sistem halen devam ediyor. Ama biz şu hale getirdik ikamet izinleriyle ilgili. Yine randevu alabilir, yine oraya gelebilir. Ama istiyorsa Türkiye Noterler Birliği ile biz bir anlaşma yaptık. Ne zaman? 27 Şubat 2024'te ve 4 aşamada bu süreci tamamlayabiliyoruz. Nasıl? Oturum izni almak amacıyla yabancılar noterlere başvuru yapacak, belge kontrolü noter yapacak, belgelerin fiziken gönderilmesini ve sistemden gönderilmesini noter tamamlayacak. Biz bunları inceledikten sonra bize beyan etmiş olduğu adrese oturum iznini gönderiyoruz. Ben sabırla dinlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bize verdiği için Hasan Basri Yalçın hocama ve emeğe geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.